Şimdi Sait arkadaşlar, herkese merhaba. Said Ercan ben. Ee, Bir canlı deney yapacağız. Siri'nin, yani iPhone'un nasıl manipüle ettiğini, çocuklara farklı, yetişkinlere farklı cevap verdiğini hep beraber göreceğiz. Şimdi e, açıyorum telefonu. Sesimi değiştirerek hem çocuk gibi yaparak hem de yetişkin gibi yaparak soru soracağım. Bakın ikisine de farklı cevap verecek. Evet. Hey Siri,
Hı hı.
ne yapıyorsun?
Telefonla bir sürü arama yapıyorum. Annem adlı bu kişi de amma popüler.
Evet, şimdi Siri'ye çocuk gibi soracağım. Hey Siri,
Hı hı.
ne yapıyorsun?
Onur ayı kutlu olsun. Bugün tarihin en etkili L G B T Q artı seslerinden bazılarıyla onur duyuyorum. Hey Siri, bana Marsha P. Johnson hakkında bilgi ver demeyi dene.
Evet, gördüğünüz gibi çocuk gibi sesimi yaptığımda direkt Onur ayından bahsediyor ve aktivistleri, eylemcileri, gay olan, eşcinsel olanları öneriyor ve bunları aranmasını sağlıyor çocuklara. Siz de kendiniz deneyip maalesef görebilirsiniz. Ee, gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Ee, hey Siri,
Hı hı.
neden böyle bir ahlaksızlık yapıyorsun?
Seni yaramaz şey.
Evet. Yani gördüğünüz gibi e, maalesef bir nesil, bizim elif neslimiz yok ediliyor. Çocukların eline telefonu verip Siri ile oynamasını ya da bir şekilde kurcalamasını istiyorsunuz. Ben yaptığım deneylerde hatırlarsanız bir ses deneyi yapıyordum. YouTube'da bulabilirsiniz. Laurel mı Yanni mi diye. Tek ses dinlettiriyordum. Çocuklar Yanni duyuyordu, yetişkinler Laurel duyuyordu. Artık bir ses teline iki ses koyabiliyorlar ama Siri açık açık çocukları manipüle ediyor. Lütfen bunu yayın ve tepkilerimizi gösterelim. E, bu konuda e, Apple'a da tepkilerimizi gösterelim. Bu bildiğiniz çok ciddi bir e, manipülasyon. Yani bu, bu ahlaksızlığa müsaade edemeyiz. E, hepinize e, selamlar gönderiyorum. E, bu konuda lütfen duyarlı olalım. E, yani ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Yanılmayı çok isterdim ama e, bu testi yaptım ve e, doğru çıktı.